Son derece keyifli bir hafta sonunda Şile Teke yolundayız değil mi Koray?
Evet, şahane bir yerdeyiz. Yani şimdi yanımızda tabii çok güzel bir otomobil var. Honda Civic Type R. Dedik ki Serkan'la bu otomobille keyifli bir hafta sonu nasıl geçirilir? Elbette yarış pistine çıkabilirsiniz. Ama biz dedik ki İstanbul'dayız ve İstanbul'da motor sporları için en anlamlı yerlerden bir tanesindeyiz.
Evet. Ee, alev alev yanmıyor mu ya?
Şahane gözüküyor.
Yani yanımda alev alev yanan bir şey var. Hem yani görüntü olarak alev alev yanıyor, yolda da alev alev yanıyor.
Evet.
Yani çok etkileyici ve bizim hafta sonumuza ayrı bir keyif katacak. Ee, önce buranın İstanbullular için, motor sporları için neden önemli olduğundan bahsedelim. Sonra otomobilden biraz bahsedelim.
Yani bin dokuz yüz yetmişte o yıllarda daha doğrusu, e, İstanbul Rally takvimine, yani daha doğrusu rally takvimine giren İstanbul'un önemli yerlerinden bir tanesi Teke. Şile'ye bağlı bir yer burası ve, e, arda arda virajlar, kombine virajlar, inişler, çıkışlar var. Şu anda asfalt, o düzgün bir asfalt üzerinde ilerledik.
İstanbul Rallisi'nin aslında geçiş noktalarından bir tanesindeyiz şu anda.
Evet, toprak bağlantıları da var ama biz dediğim gibi asfalt üzerinden geldik.
Evet.
Yani Type R'ın o motor sporlarından gelen ruhuna en uygun yerlerden bir tanesindeyiz. Hızlı da bir yer, yol tutuşun çok önem kazandığı bir yer. Serkan'la birlikte yola çıktığımızda da bunu da tekrar deneyimleyeceğiz. Type R'ın da böyle bir etapta nasıl bir performans sergilediğine bakacağız tabii ki de.
Aynen. Şimdi dış tasarımıyla başlayalım. Öncelikle e, bir önceki nesline göre bu otomobilin artık çok daha sportif, çok daha agresif bir görünüme kavuştu. Ve sırf görünümüyle değil, aynı zamanda genişliğinin ve e, yere olan yüksekliğinin de azaltıldığını söyleyelim. Genişliği büyüdü, yüksekliği de azaltıldı. Bununla birlikte çok fazla hava girişleri var otomobilde. Hem şık duruyor hem de bunların hepsi aktif.
Evet.
Yani bir işe yarıyor. Soğutma bu otomobil için çünkü çok önemli.
Evet, yani Honda Civic'in, e, ağırbaşlı tasarımına nazaran Type R direkt ayrılıyor. Yani dört kapı, aslında beş kapılı bir otomobil. Civic dört kapılı bir sedan olarak Türkiye'de satılıyor. Type R'da beş kapılı hatchback karoseriyle satılıyor. Ama sanki bir kupevari havasında, yani olabildiğince sportifleştirilmiş bir hot hatch olarak yollarda boy gösteriyor ve son nesli de artık çok önemli bir nesil. Yani iki litre turbo benzinli motor, önden çekiş, manuel şanzıman kombinasyonu artık muhtemelen kalmayacaktır emisyon, e, sınırlamaları sebebiyle. Onun için çok değerli bir otomobil.
Bir de günden güne artan elektrikli otomobilleri düşünecek olursak böyle içten yanmalı modelleri görmek, değil mi yani?
Manuel şanzıman, içten yanma falan çok artık ihtimaller azaldı.
E, hava girişleri aerodinamiği etkiliyor dedik. Aynı zamanda yine soğutma konusunda çok büyük destek sağlıyor. Kaputun üzerinde, otomobilin ön tarafında yine jantlara ve lastiklere, e, tabii ki fren sistemi için de çok önemli havalandırma. Havalandırma ve aerodinamik konusu demişken arka taraftaki spoiler da hem çok şık gözüküyor hem de gerçekten o Aerodinamik konusunda çok büyük etki yapıyor. Ee, özellikle yüksek süratlerde otomobilin de aşağı basmasını sağlıyor. Ama kaput da tabii ki çok önem taşıyor burada. Ee, ağırlık da çok önemli bu tip otomobillerde tahmin edebileceğiniz gibi ve Type R ilk kez alüminyum kaputla bu nesille birlikte üretildiğini söyleyebiliriz.
Evet, şimdi motor kaputu altında da tabii çok özel bir ünite var. K yirmi C bir isimli iki litre turbo benzinli motor. üç yüz yirmi dokuz beygir gücünde ve dört yüz yirmi Newton metrede maksimum torka ulaşabiliyor. Motor devri de altı bin beş yüz devir bölü dakikada da kırmızı red line'a ulaşıyor. Yani otomobilin yüksek o motor çevirme hissini de veriyor. Sıfırdan yüze Serkan beş nokta dört saniyede hızlanıyor ve maksimum hızı ise iki yüz yetmiş beş kilometre bölü saat olarak açıklanıyor. Tabi bu veriler kağıt üzerinde çok etkileyici.
Vallahi kitap gibi anlattın ama beni de heyecanlandırdı bir taraftan.
Evet. <laughs>
Hani çok da sabırsızlanıyorum. İstersen çok vakit kaybetmeyelim. Hemen geçelim içine.
Evet.
Yolun keyfini çıkartalım.
Bu otomobilin zaten keyfini tam olarak alabileceğimiz bir yerdeyiz. Bir rally parkurundayız. Ardı arkasına geçeceğimiz virajlar var ve Type R'ın da tabii burada o adaptif süspansiyon sistemi, Type R'a özel yazılımla geliştirilen Type R moduyla da otomobilin tüm zevkini, tüm detaylarını hissedeceğiz. Hadi gidelim.
Hadi keyfini çıkartalım.
Vay vay vay.
Evet. Dışarıda e, otomobili anlattık ama içinde tabii başka bir keyif.
Abi o dışarıdaki heyecanı da içeriye taşımayı başarabilen çok az otomobil oluyor.
Evet, özellikle mesela sürüş hissiyatından bahsedeceğiz. Zaten orası yadsınamaz bir gerçek ama e, tasarımsal olarak ve içerideki detaylar da beni heyecanlandırdı açıkçası.
Yani beni ilk başta oturur oturmaz bu bizi saran koltuklar var ya, o havaya soktu. Yani otomobil hareket etmeden, henüz yola çıkmadan koltuklarla bile sportif olduğunu hissettiriyor.
Evet, e, koltuklar ve gene paspaslar da mesela hakikaten o eski ruhu yansıtıyor değil mi?
Paspaslar ve evet, hem paspaslar hem de zemin kaplaması kırmızı. Şimdi bu Type R'da aslında bir gelenek. Şimdi birinci nesil Civic Hatchback'te bunu zaten görmüştük, kırmızı renkli döşemeleri ve paspasları, ama asıl N S X R'dan gelen bir, bu bir gelenek ee, ve Honda içinde sportif modellerin imzası niteliğinde çok yakışmış Civic'e de.
Evet, gene kırmızı detaylar her yerde aslında.
Her yerde.
E, klasik Honda logosu kırmızı, Type R'larda olduğu gibi.
Kırmızı, Type R'lar, evet.
E, gene kemerler çok şık kırmızı olarak tasarlanmış.
Kırmızı.
E, yani
Dikişler var bak burada. Ee, Alcantara döşeme zaten E, tavanda kullanılmasa da bu vites e, etrafında bir alkantra var.
Evet. Evet.
Kırmızı renkli.
Yine kırmızı dikişler. Vites çok şık. Bence çok görseli çok güzel.
E, o
Gene karbon görünümlü parçalar var bir de.
Evet. Vites demişken hemen onu da hatırlatayım. Şimdi bunu da biz Honda S iki binden de tanıyoruz. Type R modellerinden de alüminyum vites topuzu ve tasarımı da o geleneksel yapıda. E, o da yani dediğim gibi bir sürü imza var. Senin dediğin karbon detaylar, yani karbon görünümlü detaylar hem orta konsolda, vites konsolunda kullanılmış ama alüminyum rengiyle işlenmiş. Bu da sportifliği arttırmış ve koltuk sırtlıklarında da o, e, karbon, e, deseni var. O desenden tişört yapsalar giyerim ben Serkan.
O kadar diyorsun. <laughs> Yine bak sen Alcantara dediğin e, direksiyonda da gene Alcantara deri kaplı.
Direksiyon da var.
Bu da tabii ki e, hem etli hem Alcantara deri kaplı direksiyonda gerçekten çok sportif ve güven duygusu telkin ediyor.
Sport. Çok keyifli.
E, peki şu senin önündeki plakadan da biraz bahsedelim. Aslında o çok önemli bir detay.
Evet. Şimdi otomobillerde zaten bir seri numarası, motor numarası, şasi numarası var. Ama Honda Civic Type R şu anda içinde olduğumuz Türkiye'de satılan otomobil limitli bir otomobil değil. Niye böyle diyorum? Çünkü aslında bir elli limitli yeni bir seride biz bu videoyu çekerken son artık final versiyonu diye, e, tanıtıldı. O tabii çok, e, artık çok özel bir araba ama bu da zaten öyle. E, burada görmüş olduğumuz işte Civic R, e, kırk bir bin yedi yüz yetmiş sekiz numarası bu otomobili limitli algısı oluşturuyor ve bizim nasıl mark şey kimlik numaramız var ya, T C kimlik numaramız. Bu da bu otomobilin kimlik numarası. Böyle özel hissettiriyor.
Aslında koleksiyonerler için önemli bir detay.
Bravo. Tabii yani sen, sen de konuşsak
E, zaten bu otomobil de bir koleksiyon otomobil sayılır yani artık ileride özellikle.
sen mesela diyeceksin ki Type R'ım var diyeceksin. Kaç diyeceğim ben sana? Sen otuz bin bilmem ne. Aa diyeceğim, benimki de kırk bir binci diyeceğim.
Evet.
Öyle bir, e, güzel bir detayı var. Tabii ki abi bu koleksiyon özelliği taşıyan bir otomobil haline geldi. Niye geldi? Çünkü artık emisyon katı kuralları sebebiyle Avrupa'da biz elektriklenmemiş bir Type R göremeyeceğiz bundan sonraki nesilde.
Aynen öyle. Ama küçük ama büyük elektrik bir yerden dokunacak motora.
Dokunacak.
Ama bu artık belki de son gördüğümüz turbolu, içten yanmalı motorlu e, Type R'lardan biri diyebiliriz.
Evet, I C E motor. Evet. Son, son, son I C E motorlu bu.
Son hatta değil mi? Son olacak.
İçten yanmalı, turbo beslemeli. Ben, e, şeyden de kesin bilgi yok ama manuel şanzımandan da şüpheliyim. Çünkü emisyonu birazcık düşürme düşürme olaylarından belli de olmaz. Yani belki otomatiğe de geçebilirler. Onun için bu keyfi, yani bu otomobili almak isteyen ki Türkiye'de otomobil piyasasına baktığımızda da fiyatının makul artık seviyede olduğunu söyleyebilirim bu araba için.
Yani bunu aldın aldın. Almadın <laughs> sonra üzülürsün.
<laughs> Son köprüden önce son çıkış Serkan.
Değil mi? Aynen öyle vallahi. Özellikle koleksiyon yapanlar için bence e, çok önemli bir parça diyebiliriz. Peki şimdi mesela az önce böyle bir tümsekten geçtik.
Ya inanılmaz.
E, şimdi ben mesela Type R'lar hep nasıl? Daha çok sıkı otomobiller, sert onlar.
Evet, önceki nesillerde o sertliği, yani şu gittiğimiz yer, şimdi biz neredeyiz? Bu otomobilin önünde de söylemiştik size. İstanbul'un çok tarihi ve çok önemli ve bu Type R'ın özelliklerini gösterecek tek yarış etabındayız. Şile'nin, e, Şile'ye bağlı olan, arkada böyle bir sürü virajlar olan, böyle köylerin içinden de geçtiğimiz inanılmaz bir rotadayız. Burada tabii köy yolları, bozuk zeminler, asfalt kırık vesaire durumları da var. Bu yeni süspansiyon, adaptif süspansiyon sistemi sayesinde burada biz otomobilini çok zıplamadan, nefesimiz kesilmeden gidebiliyoruz.
Özellikle çok şey dikkatimi çekti. Yani buradaki drive mode düğmesiyle e, farklı sürüş modlarını aldığın zaman, konfor modu aldığın zaman spordan konfora, konfordan spora çok keskin geçişler var.
Evet. Süspansiyon da değişiyor. Çok.
Yani gerçekten o sürüş hissiyatını yansıtıyor. Yani spora geçtiğin zaman o süspansiyonun böyle kütür kütür olduğunu hissediyorsun.
Evet.
Ama konforda da hakikaten böyle e, daily use sports car denebilecek bir özelliğe sahip oluyor bu otomobil. Yani günlük bir spor otomobili şeklinde bu, yani bürünüyor bence.
Abi kesinlikle. Direkt otomobil al, piste çık ama günlük olarak da aileni bindir. Otomobille şehir içerisinde, trafikte, böyle köy orman yollarında da gez diye muazzam bir denge kurulmuş. Yani bunu bunun içine oturan herkesin zaten tespit edeceği muazzam bir e, ayarlama yapılmış. Aynı zamanda bir de o senin sürüş modları haricinde artı R yazan Plus R modu var.
Evet.
Bunda da Serkan bizi bu otomobil İstanbul Park'ta da kullanmıştık beraber. Müthiş bir hale geliyor.
Mükemmel. Zaten pist rekorlarının birçoğunu kırdığını biliyoruz bu otomobilin. Kendi kategorisinde zaten her sene bunu yeniliyor. Ee, ama şöyle söyleyeyim sana, yani bu otomobili öyle çok sakin kullanmak da kolay değil. Çünkü her an bir gaza getiren bir yapısı var.
İyi. Her açısı var.
Yani böyle resmen kendimi dizginliyorum yani, hani yavaş kullanayım diye.
Zaten o egzoz sesi şimdi çok özel bir egzoz. Ben konuşmuyorum. Şey konuşsun, otomobil konuşsun.
Yani inanılmaz. Ya çok güzel Koray ya.
Yani anlatacak tabii çok şey var ama zaten kendi kendini de anlatıyor otomobil sesiyle.
İşte.
Ben tam şey diyecektim. İşte üç çıkışlı egzoz var. Ortadaki ana çıkış, yandakilerde işte valve sistem sayesinde akustik bir şölen sunuyor dedim ama sen <laughs> gaza basarak zaten zaten direkt açıkladın yani hiçbir şey yapmadan da.
Şöyle bir sundurduk.
E, ve bu arada bir iki de böyle virajda çok aslında viraj içerisinde hızlanılmaz diye bir şey vardır ya hani otomobilde. Sen hızlanmana rağmen nasıl o viraj içinde kalıyor?
Aynen. Ne oldu? Normalde hemen kafadan kayma olması lazım önden çekişli otomobilde.
Çünkü L S D sistemi yani e, bir kilitli diferansiyel sistemi var ön tekerleklerde. Bu torku muazzam bir şekilde dengeliyor iki tekerlek arasında ve yönlendiriyor. Bak şimdi yani çok keyifli ya Serkan.
Arada böyle nefessiz kaldığımız, sustuğumuz <laughs> yerler oluyor.
Evet, yani gerçekten çok etkileyici.
Çok keyifli.
Hakikaten yani bu otomobili de böyle efendi gibi kullanmak biraz zor oluyor ama.
Zor oluyor.
<laughs>
Yani şey, biz şey deriz, pistte dişleri çıktı deriz. Yani hani vampir olursun ya işte direkt kan <laughs> dişine değdi deriz, köpek balığı gibi.
Aynen.
O şekilde hissettiren. Yani anlat anlat biz bunu sabaha kadar bitiremeyiz.
Bir de senin Honda tabii çok özel bir tutkun. Ben, benim de çok sevdiğim bir otomobil.
Evet yani evet yani motor anlatırım ve biliyorsun bu otomobil biz de birkaç gündür böyle buluşuyoruz ediyoruz falan, içinden çıkmıyoruz yani <laughs> oturuyoruz işte otomobilin içerisinde, gidiyoruz, sürüyoruz direksiyonu başında.
Ama senin ayrı bir tutkun. Sen sabaha kadar anlatırsın artık bunu. Aynen.
Çok keyifli Serkan.
Aynen.
Yani bugün bitmez. Onun için e, son olarak ben kendi duygularımı söyleyeyim. Sonra sana bırakayım sözü. Ben çok keyif alıyorum ve yani bu otomobilin şu anda Türkiye'de alınabiliyor olması da bence çok önemli bir e, fırsat ve e, keyif. Onun için bu keyfi de e, sen böyle melodilerle tamamlamış oldun.
Evet, yani e, kendine göre de ulaşılabilir bir fiyatta olduğunu tekrar vurgulayalım. Gerçekten bu çok önemli bir detay. E, bence bu tip bir otomobil almak istiyorsanız mutlaka ve mutlaka Type R listenin belki de en üst sırasına yazmak gerekebilir yani.
Bir numarada yani bir hot hatch alınacaksa bu kadar özgün bir hot hatch, yani içerisinde kendi lokar ekranı, işte burada bir yarış bilgisayarı var otomobilin içerisinde. Muazzam bir süspansiyon ayarlama, motor tepkileri ayarlama, egzoz ayarlama sistemi kurulmuş.
Ya bir mühendislik harikası diyebilir miyiz ya?
Ya inanılmaz, koltuğundan tut da vites topuzuna kadar, direksiyonun yapısına kadar, direksiyon tepkilerine kadar çok etkileyici bir otomobil.
Yani gerçekten.
Bu otomobille sizinle buluşmanızı en azından bu şekilde sağladığımız için de biz de çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz izlediğiniz için.
O zaman lafı çok uzatmayalım. Ee, bir başka test sürüşünde görüşmek üzere diyelim ve bence Type R'ın keyfini çıkartmaya devam edelim bu hafta sonu.
Hadi başka bir orman yoluna doğru devam.
Hadi gidiyoruz.
<laughs> Hadi gidelim.